Bu videoda bitkilerde ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme konusu yer almaktadır. Çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere ikiye ayrılan bitkilerde eşeyli üreme çiçekli bitkilerde görülür. Erkek ve dişi üreme organları çiçekte yer alır. Erkek üreme hücresi polen ile dişi üreme hücresi yumurtanın birleşmesi yani döllenme sonucu yeni bitki oluşur. Şimdi çiçeğin yapısını inceleyelim. Çiçek sapı çiçeği bitkiye bağlayan bölümdür. Yeşil renkli olan çanak yapraklar çiçeği tomurcukken dış etkilerden korur ve fotosentez yapılmasını sağlar. Renkli ve güzel kokulu olan taç yapraklar ise özellikle arıları kendine çekerek tozlaşmaya yardımcı olur. Çiçekte bulunan erkek üreme organı iki bölümden oluşur. Başçık çiçek tozu yani erkek üreme hücresi polenlerin üretildiği bölümdür. Sapçık ise başçığı taşır. Dişi üreme organı ise üç bölümden oluşur. Dişicik tepesi polenlerin yapıştığı yerdir, yani tozlaşmanın gerçekleştiği bölümdür. Dişicik borusu polenleri yumurtalığa iletir. Yumurtalıkta dişi üreme hücresi yumurta üretilir ve polen ile yumurtanın birleşmesi yani döllenme olayının gerçekleştiği bölümdür. Ayrıca tohum da yumurtalıkta oluşur. Bitkilerin yaşam döngüsü tozlaşma ile yani polenlerin dişicik tepesine taşınması ile başlar. Tozlaşmaya böcekler, özellikle arılar, kuşlar, insanlar, rüzgar ve yağmur sel suları yardımcı olur. Daha sonra polenlerin yumurtalıkta yumurta hücresiyle birleşmesi yani döllenme olayı gerçekleşir. Döllenme sonucu tek bir hücre olan zigot oluşur. Zigotun defalarca mitoz bölünmelerle çoğalıp gelişmesiyle embriyo meydana gelir. Embriyo da mitoz bölünmelerle gelişir, embriyo etrafındaki besin ve kabuktan tohum oluşur. Tohumun gelişip etlenmesi, sulanması ile meyve meydana gelir. Tohumların uygun koşullarda çimlenmesiyle yeni genç bitki, genç bitkinin gelişmesiyle de yetişkin bitki oluşur ve bu şekilde yaşam döngüsü devam eder. Bitkilerin üreme, büyüme ve gelişmesini etkileyen faktörleri su, nem, karbondioksit, ışık, oksijen, mineraller şeklinde sıralayabiliriz. Tohumların çimlenmesi için uygun sıcaklık, oksijen ve su yani nem gereklidir. Daha kolay hatırlamak için S O S kodunu kullanabilirsiniz. Çimlenme için karbondioksit, güneş ışığı ve toprak ise gerekli değildir. Omurgasız ve omurgalı olarak ikiye ayrılan hayvanlardan omurgasız hayvanların solucan gibi bazıları eşeysiz çoğalırken, örümcek gibi bazı omurgasız hayvanlar ise eşeyli çoğalır. Omurgalı hayvanlar eşeyli çoğalırlar ve memeliler, kuşlar, balıklar, sürüngenler ve kurbağalar olmak üzere beş grupta incelenirler.
Hayvanların yaşam döngüsü yetişkin canlılarda mayoz bölünmeyle dişi üreme hücresi yumurta ve erkek üreme hücresi spermin oluşmasıyla başlar. Daha sonra üreme hücreleri sperm ve yumurtanın birleşmesi yani döllenme gerçekleşir. Döllenme sonucu zigot oluşur ve zigot defalarca mitoz bölünme geçirerek çoğalır, gelişir ve embriyoya dönüşür. Embriyo da mitoz bölünmelerle gelişir ve sonuçta yeni yavru canlı dünyaya gelir. Yavru canlı da mitoz bölünmelerle büyür, gelişir ve yetişkin canlıya dönüşür ve bu yaşam döngüsü bu şekilde devam eder. Omurgalı hayvanların en gelişmişi olan memelilerde sperm ve yumurta dişi vücudunda birleşir, yani iç döllenme gerçekleşir. Embriyonun vücut içinde geliştiği memeliler doğurarak çoğalır ve yavrularını sütle besler, yani yavru bakımı vardır. İnsan, inek, koyun, deve, fare karada yaşayan, balina, fok, yunus suda yaşayan, yarasa ise uçabilen memeli canlılara örnektir. Dinozorların evrimleşmesiyle oluşan kuşlarda sperm ve yumurta dişi vücudunda birleşir, yani iç döllenme gerçekleşir. Embriyonun yumurta içinde geliştiği kuşlar yumurtayla çoğalır ve yavrularını tek başına hayatta kalabilecek hale gelinceye kadar besler, yani yavru bakımı vardır. Serçe, güvercin, kartal, baykuş uçabilen kuşlara, penguen, deve kuşu, tavuk, kaz uçamayan kuşlara örnektir. Vücutları pullarla kaplı olan balıklarda sperm ve yumurta vücut dışında birleşir, yani dış döllenme gerçekleşir. Embriyonun yumurta içinde geliştiği balıklar yumurtayla çoğalır ve yumurtadan çıkan yavru balıklar tek başınadır, yani yavru bakımı yoktur. Köpek balığı, hamsi, sardalya, levrek ve kalkan balıklara örnektir. Vücutları sert pullarla kaplı sürüngenlerde sperm ve yumurta dişi vücudunda birleşir, yani iç döllenme gerçekleşir. Embriyonun yumurta içinde geliştiği sürüngenler yumurtayla çoğalır ve yumurtadan çıkan yavru canlı tek başınadır, yani yavru bakımı yoktur. Yılan, kaplumbağa, timsah, kertenkele ve dinozor sürüngenlere örnektir. Hem karada hem de suda yaşayabilen kurbağalarda sperm ve yumurta vücut dışında birleşir, yani dış döllenme gerçekleşir. Embriyonun yumurta içinde geliştiği kurbağalar yumurtayla çoğalır ve yumurtadan çıkan yavru kurbağa tek başınadır, yani yavru bakımı yoktur. Kurbağa ve semender yani kuyruklu kurbağa örnektir. Kurbağalar başkalaşım geçiren hayvanlardır. Yumurtadan çıkan kurbağa ana canlıya benzemez, zamanla değişim geçirerek ana canlıya benzer. Bu sürece başkalaşım denir. Kurbağaların başkalaşım sürecini inceleyelim.
Yumurtayla çoğalan kurbağalarda embriyo yumurta içinde gelişir. Yumurtadan çıkan yeni canlı larvadır. Larva zamanla iri başa, iri baş da genç kurbağaya dönüşür. Genç kurbağa da büyüyüp gelişir ve yetişkin kurbağaya dönüşür. Yetişkin kurbağa yumurta oluşturarak başkalaşım süreci tekrarlanır. Başkalaşım geçiren canlılara kurbağa, kelebek, kene, sinek ve arı örnek verilebilir. Canlılarda büyüme ve gelişmeyi etkileyen faktörlere anne babadan gelen genler, genetik yani kalıtsal hastalıklar, canlıların çevreye uyum sağlama yeteneği olan adaptasyon, hormonlar, iklim, bitki örtüsü, sıcaklık, su, nem, havadaki oksijen, karbondioksit miktarı ve topraktaki mineral çeşitliliği ile miktarı örnek verilebilir.